Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı C H P'li Ekrem İmamoğlu, İstanbul'da düzenlenen mitingde seçimlerle ilgili fetva vermeye kalktı. Türkiye'de seçimlere artık bir hafta kaldı. Partiler ve adaylar çalışmalarını sürdürüyor. H D P destekli altılı Masa Cumhurbaşkanı adayı olarak C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösterdi. Altılı Masa seçim çalışmaları doğrultusunda bugün İstanbul Maltepe'de bir miting düzenledi. İmamoğlu'ndan fetva. Kılıçdaroğlu seçilmesi durumunda yardımcısı yapacağını açıkladığı İ B B Başkanı C H P'li Ekrem İmamoğlu, mitingde konuştu. İmamoğlu, seçimleri ilk turda bitirmenin farz olduğunu söyledi. İmamoğlu'nun sözleri tepkiyle karşılandı. Ahmet Türk'ten de aynı açıklama geldi. H D P'li Ahmet Türk, dün düzenlenen mitingde, AK Parti'ye oy vermek günahtır, haramdır, diye konuşmuştu.